Fransa sürekli gündemde. İsim olarak anmak istemiyorum ama mecburum anmaya, çünkü o şahsımla çok uğraşıyor. Nedir o? Diyor ki Türk milletiyle değil ama bizim diyor Erdoğan'la sıkıntımız var. Sayın Macron, senin şahsımla daha çok sıkıntın olacak. Defalarca bunu zaten sana söyledim. Ama dinlemiyorsun. Bak senin tarih bilgin de yok dedim. Sen Fransa'nın tarihini de bilmiyorsun. Önce Türk milletiyle uğraşma. Türkiye ile uğraşma. Afrika'nın tarihi adeta Fransa'nın tarihidir. Cezayir'de bir milyon insanı öldüren sizsiniz. Ruanda'da sekiz yüz bin insanı öldüren sizsiniz. Siz bize insanlık dersi veremezsiniz. Önce bunu öğren. Ve bunu ben bizzat kendisine söyledim. Bak dedim, senin tarih bilgin yok. Önce bunları öğrenmen lazım. Biz ise bu Afrika'da bir insanın burnunu kanatmadık. Biz oralarda sadece acaba insanca nasıl destek, nasıl yardım veririz bunları yaptık. Değerli kardeşlerim, darbe ve vesayet güçlerinin örneği bunlar. Yıllarca besleyip büyüttükleri, günü gelince de sahaya sürdükleri kadrolar tasfiye oldukça Türkiye yerli ve milli politikalarını çok daha bir kararlılıkla hayata geçiriyor. Bunlar Libya'ya da çok çektirdiler. Libya'da bunlar yüz binlerce insanı öldürdüler. Bunu yaptılar. Ya bunlar bize insanlık dersi verebilir mi? Şimdi gelmiş Libya'ya niye girmek istiyor? Petrol için girmek istiyor. Afrika'nın diğer ülkelerine bunlar niye girmek istiyor? Elmas için girmek istiyor. Altın için girmek istiyor. Bakır için girmek istiyor. Krom için girmek istiyor. Avrupa seyahatlerimde hep Avrupalı liderler, şey Afrikalı liderler bunu bana anlatmışlardır. Bizzat kendileri. Türkiye ise ecdadımız biz. Buralara gittiğimiz zaman sadece biz destek elimizi uzatırız. İşte şu koronavirüs sürecinde yüz elliye yakın Afrika ve dünya ülkelerine biz desteğimizi verdik. Niye verdik? Ya bu bizim insani ve vicdani bir görevimizdir diye verdik.
Biz onlardan daha zengin değildik. Ama verdik. Ve bundan sonra da vereceğiz. Bizim ecdadımızdan aldığımız terbiye bu. Bundan sonra da yapacağımız. Ey Macron, sen ne yaptın? Şu anda dirsek teması içinde oldukların ne yaptı? Sen onu söyle. Türkiye meclisiyle, Cumhurbaşkanlığıyla, yargısıyla, bakanlıklarıyla, kurumlarıyla, özellikle ordusu ve diplomasisiyle kendi oyun planlarını uyguladıkça hedeflerine çok daha hızlı bir şekilde ilerlemeye başladı. İşte şu anda burada adalarda vesaire Yunanistan'ın yaptıklarına bakın. Neye güvenerek yapıyor bunları? İşte bazı kendisine destekler vereceğini vaat edenlere güveniyor. Onlarla beraber kalkıp adaların etrafında korvetlerle dolaşıp duruyorlar. Zodyakyalar dolaşıp duruyorlar. Yanlış iş yapıyorsunuz. Bu yollara girmeyin. Hepten yalnız kalırsınız. Yeri geldiği zaman komşu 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 diyorsun ya, o zaman komşuluğun hakkını ver. Yanlış yollara girme. Ama bizim için hamdolsun biz kendi kararımızı kendimiz veriyoruz. Bunları da dirayetli hayata geçiriyoruz. Gerektiğinde her türlü mücadeleye girebilen bir Türkiye var artık. Her ne kadar hala ülkemizde azımsanamayacak sayıda darbe ve vesayet özlemcisi varsa da milletimizin bunlara fırsat vermeyeceğine inanıyoruz. Bir daha bu ülkede demokrasi ve milli irade ile darbe ve vesayet kesinlikle yan yana gelmeyecektir. Ülkemizin ve milletimizin kazanımlarına sıkı sıkıya sahip çıkacağız. Geleceğe ilişkin tüm planlarımızı, programlarımızı, hesaplarımızı milli iradenin üstünlüğüne olan teslimiyetimizle yapıyoruz. Sözlerime son vermeden önce Türkiye'nin hak, hukuk, özgürlük, demokrasi, kalkınma mücadelesinde emeği geçen, katkısı olan, canı pahasına bu yoldan dönmeyen tüm siyasetçilerimize, fikir adamlarımıza, toplum önderlerimize, milletimizin her bir ferdine şükranlarımı sunuyorum. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal'den Şehit Başbakan Menderes'e, merhum Özal'dan Erbakan ve Türkeş'e kadar milletimizin istiklali ve istikbali için çalışmış büyüklerimizi rahmetle yad ediyorum. Rabbimden bizleri de hayırla yad edilenler arasına katmasını diliyorum. İçinde bulunduğumuz demokrasi ve özgürlükler adasının tüm bu hakikatlerin inşallah Mücadelelerin ve değerlerin sembolü olarak asırlar boyunca misyonunu yerine getireceğine inanıyorum. Ülkemizin Yassıada duruşmalarında tutuklulara sizi buraya tıkan irade böyle istiyor diyen bir yargı anlayışından on beş Temmuz'da darbecilere karşı derhal harekete geçen bir yargı anlayışına ulaşmış olması gerçekten çok büyük bir ilerlemedir. Bu vesileyle on beş Temmuz sonrası darbe yargılamalarını titizlikle yürüten yargı mensuplarımızın tamamını tebrik ediyorum. Bu davalarda fedakarca görev üstlenen avukatlarımıza da teşekkürlerimi sunuyorum. Baro tartışmaları ve teröre verilen destekler sebebiyle son günlerde sıkça tartışma konusu olan avukatlarımızın kahir ekseriyetinin ülkesine, milletine, hakka, hukuka samimiyetle bağlı olduğunu da biliyorum. İnşallah, İnşallah bu anlayıştaki avukatlarımızın barolarda ve diğer sivil toplum faaliyetlerinde çok daha aktif hale gelmeleriyle yargının tüm unsurlarının milletimiz nezdindeki itibarı ve güvenilirliği daha da artacaktır. Sizlere bir kez daha sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Geleceğimiz aydınlık olsun inşallah.
Sayın Cumhurbaşkanım, efendim hitaplarınız için çok teşekkür ediyoruz. Zatı devletlerini yüksek müsaadeleriyle aile fotoğrafı seremonisi için bir müddet daha sahnede misafir etmek isteriz efendim. Sayın Cumhurbaşkanımıza refakat etmek üzere Sayın Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımızı, Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımızı, Sayın M H P Genel Başkanı'nı, Sayın Tansu Çiller'i, Sayın Bakanlarımızı, Sayın Kuzey Makedonya Anayasa Mahkemesi Başkanı'nı, Sayın Danıştay Başkanı'nı, Sayın Sayıştay Başkanı'nı, Sayın Demokrat Parti Genel Başkanı'nı ve Türkiye Barolar Birliği Başkanı'nı sahneye davet ediyorum. Buyursunlar lütfen.
Siz. Efendim, bir istirhamımız olacak. Malum koronavirüs sürecinden geçiyoruz. Çok özür dileyerek, affınıza sığınarak lütfen fiziki mesafemize riayet etmeniz konusunda minik bir ricada bulunmak istiyorum. Evet, çok teşekkür ediyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın teşrifleriyle gerçekleşen Vesayetten Demokrasiye Milli İrade Sempozyumumuzun açılış programı burada sona ermiştir. Sayın Cumhurbaşkanımız aramızdan ayrılıyorlar. Zat-ı devletlerini saygıyla uğurluyoruz.